Orhan Uğuroğlu, Bahçeli Erdoğan'la ipleri koparacak mı? İşte şimdi Cumhur İttifakı'nın eş başkanları Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli ilk kez karşı karşıya geldi. AKP lideri Erdoğan 27. dönem 5. yasama yılı açılışında öyle bir öneride bulundu ki MHP lideri Devlet Bahçeli'yi can damarından vurdu. AKP ile MHP'yi de karşı karşıya getirecek krizin adı yeni anayasa. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı resmi web sayfasından aldığım meclis konuşmasındaki yeni anayasa bölümü aynen şöyle. Bir süre önce gündeme getirdiğimiz ülkemize tarihimizde ilk defa doğrudan milli iradenin eliyle yeni bir anayasa kazandırma teklifimizin de meclisimiz tarafından başarıyla hayata geçirileceğini ümit ediyorum. Meclisimizin mümkün olursa tamamının uzlaşmasıyla hazırlanacak bir yeni anayasa, milletimize vereceğimiz en güzel 2023 hediyesi olacaktır. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerin yeni anayasa tekliflerini en kısa sürede kamuoyuyla paylaşmalarını bekliyoruz. Biz seferle mükellef olduğumuz inancıyla bu girişimi başlattık. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Neticede karar ve takdir Yüce Meclis'indir. Ülkemize kazandırmayı hedeflediğimiz doğrudan milli irade ile hazırlanmış bu ilk anayasa teklifimize destek ve katkı verecek herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Peki mecliste grubu olan partiler hangileri? AKP, CHP, İYİ Parti, HDP ve MHP. Erdoğan, HDP'nin de hazırlayacağı anayasayı açıklamasını istedi ve mecliste HDP ile yeni anayasa konusunda uzlaşma çağrısı yaptı. O halde anlaşıldı ki yeni anayasa çalışmasında Erdoğan, MHP ile HDP'yi bir araya getirecek. Şimdilik MHP'den de Cumhur İttifakı eş başkanı Devlet Bahçeli'den de tık yok. O halde Bahçeli'ye HDP hakkında sık sık tekrarladığı şu sözlerini hatırlatayım. HDP bir siyasi parti dışında ne varsa odur. Ön kapısından giren arka kapısından kandile çıkmaktadır. Hangi ülkede böylesine bir kepazelik vardır? Bu demokrasi midir? HDP'yi savunmak Türkiye'nin egemenlik haklarını yok saymaktır. Asıl demokrasi düşmanı, asıl insanlık düşmanı Mehmetlerimize kurşun sıkanlarla kol kola girenlerdir. HDP demek PKK demektir. HDP demek ihanet demektir. HDP demek bebeklerimize ölüm demektir. Eyvah ki eyvah! Erdoğan bu kez baltayı taşa çok fena vurdu. Bir gazeteci yazar bu çağrıyı yapsa bırakın sözlü saldırıları, MHP'lilerin ve ülkü ocakların fiziki saldırılarına dahi maruz kalırdı.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bu çağrıyı yapsa Bahçeli dünyayı başına yıkardı. İyi Parti lideri Meral Akşener yeni anayasa için mecliste grubu bulunan partilere Erdoğan'ın bu sözleriyle çağrı yapsa Bahçeli en ağır hakaretleri yağdırırdı. Ama Devlet Bahçeli şimdi suskun. O halde HDP demek PKK demektir diyen Bahçeli'nin MHP'si yeni anayasa için ya AKP, HDP, PKK ile işbirliği yapacak ya da Bahçeli Erdoğan'la ipleri koparacak. Değerli okurlarım, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu meclisin açılışı sonrası Erdoğan'ın mecliste grubu bulunan partilere yaptığı yeni anayasa çağrısını şu sözlerle değerlendirdi. Kendisine ve büyük bir olasılıkla MHP'ye yaptığı çağrı. Evet, Erdoğan'ın çağrısının hedefi direkt MHP'dir. Kılıçdaroğlu bu sözleriyle CHP'nin yeni anayasa çalışmasında olmayacağını da beyan etti. HDP'den anayasa çalışması yapmasını ve yeni anayasa çalışmasına da katkı vermesini isteyen Erdoğan'a bakalım HDP demek PKK demektir diyen Devlet Bahçeli nasıl yanıt verecek? Bahçeli herkes yoluna diyerek Cumhur İttifakı'nı sonlandırıp aslına dönecek mi? AKP, HDP, PKK ile yeni anayasa çalışmasına katılacak mı? Orhan Uğuroğlu.